Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde İç Anadolu bölgesine ait lezzetli ve kolay bir çorba tarifi paylaşacağız. Toyga çorbası. Ama isterseniz önce malzemeleri öğrenelim. 300 gram kuzu kuşbaşı, 1 su bardağı nohut, 1 çay bardağı bulgur, 1 adet yumurta, 1 kase yoğurt, 3 çorba kaşığı un, 5 su bardağı kadar et suyu ve 1 tatlı kaşığı tuz. Üzeri için 2 çorba kaşığı tereyağı. Malzeme listesinden sonra İç Anadolu'nun bütün şehirlerinin ufak tefek farklılıklarla yapılan güzel çorbanın tarifine geçelim. Öncelikle kuşbaşı eti daha ufak doğradık bu şekilde. Haşlıyoruz. Üzerine bir miktar su ilave ediyoruz. Bunu zaten çorbada kullanacağız sonra. Bir 20 dakika düdüklüde haşlıyoruz. Çorbanın yapımına devam ediyoruz. Öncelikle bir adet yumurtamız var demiştik. Un ve yoğurdu ilave ediyoruz. Şöyle yavaş yavaş da soğuk et suyunu ekleyerek pürüzsüz bir karışım elde etmeye çalışıyoruz. 1 litre et suyunu ilave ettikten sonra yıkadığımız pilavlık bulguru da katıyoruz ve biraz da tuz. Şimdi artık ateşin yanına gidelim. Evet. Şimdi çorba kaynama seviyesine gelene kadar karıştırarak pişiriyoruz. Toyga çorbası kıvam almaya başladı. Bulgurlar da şişti. Şimdi haşladığımız nohut ve eti ilave ediyoruz. Nohut ölçüsü kuruyken bir bardak. Bunu da hatırlatalım. Şimdi tekrar kaynama noktasına gelince 10-15 dakika daha pişireceğiz. Servise sunacağız. Artık çorba pişmek üzere. Servise hazırlayacağız. Biraz arka planda da pişsin. Tereyağımız var demiştik. Tereyağını da hiçbir katkı malzemesi kullanmadan nane ya da biber eritiyoruz.
Toyga çorbası pişti. Artık servise sunabiliriz. Toyga çorbasının yoğurt çorbasından en önemli farkı nane kullanılmadan hazırlanması ve içerisinde bulgur olmasıdır. Bakın ne kadar lezzetli bir çorba. Üzerine sadece erittiğimiz tereyağını gezdiriyoruz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde İç Anadolu bölgesine ait lezzetli geleneksel bir tarif paylaştık. Toyga çorbası. En kısa sürede denerseniz ne kadar lezzetli bir çorba olduğunu siz de fark edersiniz. Şimdiden afiyet olsun.